Dostlar, bugün nasıl sizlere Valorant Mobile'de bedava desen alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Bu video seslendirmeleri haberiniz olsun. YouTube'a atacaktım. YouTube'a normal olarak atacağım. Arkadaşlar, şimdi yorumlarda bıraktığım şeyi buraya kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Yapıştırıyorsunuz. Bundan sonra buradaki desene tıklıyorsunuz dostlar. Ondan sonra buradaki kırmızıya dokunuyorsunuz dostlar. Hızlıcana geçmek istiyorum. Ondan sonra maviye dokunuyorsunuz dostlar. Bunlar oyun içi hesabınıza ekleniyor. Eğer eklenmezse de 3 gün içerisinde ekleniyor. Bakın dostlar, bunun bir süresi var. Süreleri toplamda 3 yok, Eylül 1'ine kadar devam ediyor bu desenler. O zamana kadar da alabilirsiniz dostlar. Şimdi hemen oyunumuza geçelim, gösterelim sizlere. Hemen geçiyoruz şöyle. Bekliyoruz. Oyunumuz açılsın beyler.
Yeah.
İlkte yapamayanlar için atıyorum. İkincide yapanlar, ilkte yapanlar ikinciyi yapmasına gerek yok. Çünkü ilkte olacaklar. Şimdi desenlere geçelim arkadaşlar. Buradan bunlara geçecek. Şimdi buradan bunlara tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Spectre desenimiz gelmiş. Ondan sonra Şerif desenimiz gelmiş. Ondan sonra da beyler Phantom desenlerimiz gelmiş. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde siz de alabilirsiniz. Kendinize çok dikkatli.